Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Yeni haftada da bol şans, bol kazançlar. 20 Eylül 2024 itibariyle haftalık kapanışı değerlendireceğiz. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı önemli analizlerde bulunacağız. Şimdi tabii bu haftanın en önemli iki Merkez Bankası kararı var. Birincisi FED beklenti üzerinde faizleri indirdi. İkincisi de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kararı tabii ki piyasa beklentisinde ama metinde çok önemli ince ayrıntıları piyasa kabullenmekte zorluk çekiyor. Şimdi istiyorsanız buradan başlayalım. Ne olup ne bittiğini bir idrak etmeye çalışalım. Daha doğrusu Merkez Bankası neyi amaçlıyor? Hem yatırımcının kafasında, hem vatandaşın kafasında, hem şirketin kafasında, şirketlerin kafasında soru işaretleri de oluşmamalı. Ama tabii Merkez Bankası'nın atmış olduğu bu değişiklik adımı diyorum ben buna. Belli başlı cepheler tarafında halen faizin savunulduğunu gösteriyor benim gördüğüm kadarıyla. Merkez Bankası sıkı duruş ifadesini farklı bir boyuta geldi ve metinde değişiklik yaptı. Bu da tabii ılımlı bir güvercin sinyal görüntüsü. Neden? Şimdi arkadaşlar, Merkez Bankası sıkı duruşu devam ettireceğim, gerektiğinde daha da fazla sıkılaşacağım mesajına dünden itibaren devam etmiş olsaydı eğer Eylül itibariyle de karşısında piyasadan sert bir tokat yerdi. Çünkü hem dövize olan talep bir anda sertleşecek hem de borsalara olan, piyasalara olan güven algısı iyice düşecek. Neden bu? Bu nasıl olacak? Eğer işte Kasım ayında, Aralık ayında, ben Kasım ayında bekliyorum. Bunu da zaten aylar öncesinden de söylemiştim. Enflasyonla faiz arasındaki o makasın kapanmasından sonra iyi gelecek olan enflasyon rakamlarıyla birlikte de mecbur olarak bir faiz indirimi gelecek. Ben bu şekilde bekliyorum. Şimdi Kasım Aralık ayında hiçbir sinyal vermeden, piyasayı hiçbir şekilde alıştırmadan eğer faiz indirimine giderse piyasa bunu kabullenemez bir anda. Şimdi siz bugün itibariyle, yani dün itibariyle faizi indirmiş olsaydı Merkez Bankası Fed'in ardından hemen piyasada bir panik havası oluşacaktı. Bir anda kura olan talep inanılmaz derecede artacaktı. Belki kur dün akşam itibariyle 37, 38, 40 diye gidecekti. Yani borsa tarafında da çok ciddi derecede volatil oynaklıklar olacaktı. Enflasyonist baskı bir yandan da tekrardan tetiklenmeye başlayacaktı. Merkez Bankası yönetimi bence çok doğru bir karar alarak piyasayı şu anda alıştırıyor. Yani mevcut faiz indirim döngüsüne 2 ay öncesinden güzel bir şekilde hazırlıyor ve iletişimde mükemmel derecede sağlıyor. Ben buradan kendi adıma, şahsım adına az çok piyasayı okuyan birisi olarak Merkez Bankası yönetimine canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu süreci çünkü bence olması gerektiği gibi yönettiler. Zaten bundan da iyisi beklenemezdi bizim Merkez Bankamızdan.
Cevdet Hoca olsun, Fatih Hoca olsun, diğer yardımcıları olsun. Bence hepsi ellerinden geleni yaptılar ve siyasi kanatta da hükümeti bastırmayı bence bu dönemde iyi başardılar. Yiğidi öldürelim, hakkını yemeyelim. Merkez Bankası siz kabul etseniz de etmeseniz de, ben kabul etsem de etmesem de bu faiz indirimine gidecek. Neden? Çünkü tüm dünya genelinde özellikle pandemi sonrası yaşanan kriz sonrasında merkez bankaları bütçe açıklarını baskılamak için mecburi olarak artık bu saatten sonra cayır cayır faizi indirecek. Bundan kaçış yok. FED zaten enflasyonla mücadeleyi bıraktı. Artık faiz indirim döngüsüne ya herro ya merro diyerek önündeki Kasım seçimlerinde hesap ederek startı verdi. Ve işsizlik Amerika Birleşik Devletleri'nde %4'ün altına inerse o zaman sıkıntı başlar faiz indirim sürecinde. Bunu da bir dipnot olarak takip edelim. Özellikle ons altın, petrol yatırımcıları için, kaldıraç kullananlar için ya da borsalarda çok yüklü pozisyonlar olan, daha doğrusu yurt dışı borsalarda pozisyon açık kapatan arkadaşlara uyarı vereyim. İşsizlik orada da %4'ün üzerinde ılımlı devam ettiği sürece problem yok. Faiz döngüsü iyi bir şekilde devam edecektir. Bu durumda da tabii hem yurt dışı borsalar hem de yurt içi borsalarda görülmemiş bir ralli yaşayacağız. Yani bunu sizleri cezbetmek için söylemiyorum ki zaten Kasım ayındaki ABD seçimleri sonrasında da piyasalar çok ciddi derecede alevlenir. Yani sadece işte grafiklere bakarak vesaire teknikten de yürümemek gerekiyor. Diğer taraftan petrolün durumuna bakıyorsunuz. Şimdi petrol tekrardan 74.68 seviyesinden dolar olarak kapanışını yaptı. Kabaca 75 dolar diyebiliriz buraya. 70 dolarda zaten ben size sinyali vermiştim. 63 dolar beklentileri vardı. Hatta ekonomi kanallarında bazı kurum yetkilisi bir bayan 63 dolara diretmişti durumu. Neden böyle bir analiz yapıldı? Ben buna da anlam veremiyorum ama her zaman söylüyorum işte kendi özgür iradenizle, kendi piyasa okuma stillerinizle yatırımlarınıza ve beklentilerinize yön vermeniz bu yüzden önemli. Bunu her zaman için söylüyorum. Kimseye güvenin olmadığı bir ortamdayız zaten. Petrolde arkadaşlar 70 ile yaklaşık olarak 90 doların arasında bir git gel sürecimiz olacak. Bu bant aralığı ne kadar uzun süre çalıştırılırsa dünya ekonomisi için o kadar iyi bir gidişat var. Ancak 70 doların altı zaten resesyon sıkıntısı. 90 doların üzerinde de işte 120, 150 hatta 200 dolar gibi hareketlere gidilir ise o zaman da yine dünya ekonomisi çok farklı negatif bir noktaya doğru gidecektir. Bu detayı ben yine size bugünden itibaren vereyim.
Eğer ben illaki bu noktada bir döviz almak istiyorum diyen var ise burada tabii ki dolar TL'yi bence tercih etmemeli. Hatta Euro TL'yi de bence tercih etmemeli. Eğer döviz illaki ben döviz tercih edeceğim, ben duramıyorum diyen var ise yani benim fikrim sterlin olur. Yani sterlin TL tarafı daha avantajlı olacaktır. Çünkü iyiden iyiye yerini sağlamlaştırıyor. Ve tekrardan borsaya döndüğümüzde, daha doğrusu dünya piyasalarının da dünya borsalarında ele aldığımızda dünya genelinde halkların enflasyonun düşeceğine olan inancı yok. Bu netleşti. Fed'in de zaten atmış olduğu adımla birlikte de faiz indirim döngüsü fiilen de artık başlamıştır. Yumuşak bir geçiş mi olacak, sert bir geçiş mi olacak demiştik. Sert bir geçiş tercih edildi. Gördüğünüz gibi yumuşak bir geçiş yok arkadaşlar. Yani para piyasalara son kez, bakın son kez kağıt para devrinde akacak. Yalancı bahar yaşanacak ve çok önemli artık analizlerde bulunacağız, hisse analizlerde. Bunu da size reklam amaçlı vesaire ya da takipçi çekmek amaçlı söylemiyorum. Bu rallinin bir eşi benzeri daha görülmemiş olacak. Bakın benim gördüğüm bu. Borsa İstanbul'da özellikle takas verilerine baktığımda evet hacimsiz bir görüntü var. Zaten 1-1,5 ay tahvillere olan bir talep olacaktı. Bir kaymak yenecekti. O tarafta zaten para girişi takip ediliyor. Şu anda da alttan pozisyon avantajının halen etkileri bence iyi hesap edilmeli, iyi düşünülmeli diye düşünüyorum. Üçüncü çeyrek bilançoları artık fiyatlanmaya başlayacak ki bu rally bizde de fiilen başlayacağız. Yani yukarı doğru zaten bizim 9300'lerden işte 10.000 seviyesine baktığımızda 700 puanlık alanın biraz sert olduğunu görüyoruz. Aslında bazı sinyaller bize geliyor. Yeter ki okumayı bilelim. 10.200 gibi 10.150, 250 arasında bir direncimiz var biliyorsunuz. Dipten toparlanmalar böyle biraz nazlı olabilir, sizleri bezdirebilir. Bunlar gayet normal arkadaşlar. Çünkü önemli bir baskı sürecini artık geride bırakıyoruz. Bir kırılım için, bir fırlatma için burada tabii ki bizim zamana ihtiyacımız var. Bir iki hafta için kendinizi bence hırpalamayın ve tüm sakinliğinizle birlikte malda kalmanın önemini zaten yaşayıp göreceksiniz. Cumartesi pazarı çok yoğun geçireceğiz. Bir hisse özel analizimiz olacak biliyorsunuz. Holdingleri değerlendireceğiz. Kanalımızın topluluk bölümünde de paylaşmıştık. Bunlara ek olarak bu önümüzdeki görülmemiş borsa rallisinde çok ciddi derecede bize para kazandırabilme ihtimali olan, potansiyeli yüksek olan hisseleri de tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı değerlendireceğiz. Bir önceki yılbaşı rallisinde olduğu gibi burada da o hisseleri seçip bulmak, eğitim amaçlı incelemek bizlerden zaten beklenen bir durumdur. Bizden kaçmaz. Eğer siz de çok kazanmak istiyor iseniz, riskinizi bir üst noktaya çıkartıp bu rallide ben de bu piyasada varım, ben de bu rallide olmak istiyorum, ben de eğitim amaçlı bir fikir almak istiyorum diyen var ise tavsiye niteliği olmadan hemen kanalımızın katıl butonuna geliyor arkadaşlar. Bir ay boyunca tüm geçmiş videolarımızda 100'e yakın videomuz da var biliyorsunuz. Ve geçmiş tüm örnekleriyle birlikte videoları inceliyoruz. Mesela geçen hafta yaptığımız analizi bu hafta incelediğimizde grafiklerde yaptığımız çalışmaları zaten silmiyoruz ve teyit etmek amaçlı da hatta bir yıl öncesinde, 9 ay öncesinde yapmış olduğumuz analizleri dahi görebiliyoruz. Gidişatımız böyle. Hafta sonunda daha kapsamlı analizlere devam edeceğiz. Kabaca bir değerlendirme yaptık. Merkez Bankası'nın atacağı adım zaten artık net bir şekilde belli. Tamamen piyasayı alıştırıyor. Piyasada bir şok hareketinin yaşanmaması için mücadelesini Merkez Bankası elinden geleni fazlasıyla yaparak veriyor. Bunu tabii bize farklı yansıtanlar var, işte erken davranıyor vesaire. Söylediğim gibi dünya ile aranızdaki makası açamazsınız. Böyle bir döngü yok. Dünyadan bağımsız bir Türkiye yok. FED'den bağımsız bir Türkiye yok. Avrupa'dan, Çin'den bağımsız bir Türkiye yok arkadaşlar. Hep birlikte bir korelasyon içerisinde mecburi olarak hareket edeceğiz. Çünkü biz gelişmekte olan bir ülkeyiz. Bu da unutulmamalı. Bizim piyasalarımız zaten mevcut durumda, faizin daha da baskılı bir şekilde ilerlemesi durumunda, 2025'in ilk çeyreğine sarkıtılması durumunda şirketlerimiz zaten artık sinyal vermeye başladı. İş Allah korusun çok farklı boyutlara zaten gider. Sert bir faiz indirimi zaten beklemiyoruz. Ama şirketlere de artık Kasım ayı itibariyle, Aralık ayı itibariyle piyasa özelinde farklı ayrıcalıklar tanınacağını ben düşünüyorum. Bunu da belirteyim. Yani onlara bir ayrıcalık zaten olacak. Bu gelişmeleri de yaşayıp göreceğiz. Sizler de göreceksiniz. Yine kıdemli bize söylemiş dersiniz. Bugünlere geldik. Tabii bunu bu kadar dillendirmemizin bugündeki sebebi dün Merkez Bankası'nın metnindeki sinyal. Adam akıllı, sakin kafayla zaten okuduğunuzda Merkez Bankası'nın ne yapmak istediğini anlayabilirsiniz. Yoksa 3-5 tane kendini bilmez. İşte ben ekonomistim diyen, ben hocayım diyen, ben analistim diyen fenomenlerin ya da fenomen olmak isteyenlerin ya da şımartılmışların Bence sözüne bakmamak gerekiyor. Bunun örneklerini biz defalarca kez gördük. Ha, ben böyle söylüyorum diye siz böyle adımlar atın, işte benim söylediğimi yapın mı diyorum. Tabii ki hayır. Benimki de bir farklı bakış açısı arkadaş. Yani defalarca kez yıllardır benzer analizleri zaten yapıyoruz. Eğitim amaçlı buraya da tavsiye niteliği olmadan bir not düşüyoruz. Hisse özellere de zaten güzel notlar düşüyoruz biliyorsunuz. Yine bizi yanıltmayacak bir süreç olacağını düşünüyorum. Hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun arkadaşlar. Olabildiğince sakin, olabildiğince soğukkanlı olmanız gerekiyor. Az bir yükseliş gördüğünde %20'lik, %30'luk yükselişler gördüğünüzde FOMO'ya kapılmamanız gerekiyor. Bakın bu önemli. Heyecanlanmamanız gerekiyor. Ya işte zararım çıktı, lanet olsun. Ya şuradan bir defolup gideyim gibi düşüncelere girmemeniz gerekiyor. Bu ralli öyle başlayıp 2-3 ayda bitecek bir ralli değil. Parti parti ve her partisi daha sert, daha iyi, daha ivmeli, güçlü yükselişlerin olacağı bir dönemi beraberinde bizlerle birlikte sürükleyecek. Ki 2025 itibariyle zaten rallinin daha güçlü hallerini göreceğiz. Bu dönem böyle. Siz de buradasınız, ben de buradayım. Siz izlemeye, ben de analizleri yapmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize tekrardan iyi hafta sonları diliyorum. Söylediğim gibi hisse özel videolarını atlamayın derim. Bir aydan, iki aydan bir şey kaybetmezsiniz. Emin olun eğitim amaçlı çok şey kazanacaksınız. Ki zaten örnekleri de ortada. Bugünlük bu kadar. Hepinize tekrardan iyi akşamlar diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Hoşça kalın.